아, 둘다. 아. 오 오! 오다 Allah bunlara daha da harbiden... AAAAAAAAAA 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 Çek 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 <laughs> <laughs> Sen niye çocukları sen, düzeyip, ha? Durup durup, kaçırıyorsun? Ha? Niye çocukları? Lazım bu. Sen niye huyun... kaçırıyorsun? Sen kaçırıyorsun? Çocukları kaçırma. Burada yakışmaz. Açılman lazım. Daha kimse sen nasıl tutarmayacak? Seni yüzüne Sen, sen <gülme> öyle bir yere gitmez ki. Allah'ım. Kapı kilitleyin, kapı kilitleyin. Çık bırak hemen kaç. Hemen kaç kaç. Çık. Kaç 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 gideceğiz. Gel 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 gel. Çabuk, çabuk. Hayır. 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 Çabuk çabuk gideceğiz gel. Çabuk, çabuk Gel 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 Orada kal gideceğiz. Gel gel gel. Kurtarın beni. Gel, gel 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 Kapı, gideceğiz. kapı gideceğiz. Kız nerede? Anasının yanında. Anasının yanında yok işte. Kızı getir. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Hepinizle görüşeceğiz sabahleyin. Anne cadı gelmiş. Anne cadı gelmiş. O ne kız? Tırnak mı yaptın sen? Ay cadı gibi olmuşsun aynı. Ben.